Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde özel güvenlik hizmetlerinde amaç ve sorumluluk konusunu işleyeceğiz. Bu bölümü tamamladıktan sonra özel güvenlik personelinin görev alanında hizmetini ifa ederken dikkat etmesi gereken sorumlu kişi ve durumların belirlenmesini açıklayabilecek. Özel güvenlik görevinde karşılaşabileceği potansiyel sorunlu olaylar ve kişilere ilişkin dikkat edilecek hususların belirlenmesini açıklayabilecek. Özel güvenlik personelinin çevreyi gözlemlemesi ve raporlaması, çevresiyle iletişimin önemini kavrayabilecek bilgi ve becerilere sahip olacağız bölüm bittikten sonra arkadaşlar. Özel güvenlik görevinde sorumlu alanlar ve kişiler. Özel güvenlik görevlisinin görevini etkin ve sorunsuz şekilde sunması için toplumda sorumlu kişiler ve olaylar hakkında yeterli bilgiye sahip olmalı olması, olayları gözlem ve müdahale tekniklerini ve kayıt altına alınacak hususları ayrıntılı öğrenmesi gerekir. Özel güvenlik görevlisinin başarısı görev alanında bulunan kişi ve eşyalara zarar gelmesini önlemesine bağlıdır. Özel güvenlik görevlisinin fiziki imkanları ve ekipmanların yeterli olması, olayları önleme ve bastırma için gerekli ancak yeterli olmamaktadır. Özel güvenlik görevlisinin iyi bir gözlem yeteneğine sahip olması, potansiyel suçluları ve olayları önceden tespit edebilme yeteneğine sahip olması gerekir. Özel güvenlik görevinde sorumlu kişiler ve dikkat edilecek hususlar şunlardır. Toplumda sorun yaratabilecek şüpheli durumlar ve dikkat edilecek hususlar, organize ve organize olmayan suçlular ile ilgili dikkat edilmesi gereken hususlar, şüpheli araçlar ve kontrolünde dikkat edilecek hususlar, bina kontrolünde dikkat edilecek hususlar, devriye hizmetinin yerine getirilmesine dikkat edilecek hususlar, nokta hizmetinin yerine getirilmesine dikkat edilecek hususlar, kontrolsüz bırakılan alanlarla ilgili dikkat edilmesi gereken hususlar, hasar görmüş veya yetersiz kamu altyapılarının oluşturduğu tehlikeler, İş yeri ve çevresinde özel güvenlik görevlisinin yapması gerekli hususlar başlıkları altında incelemek mümkündür arkadaşlar. Toplumda sorun yaratabilecek şüpheli durumlar ve dikkat edilecek hususlar. Özel güvenlik görevlilerinin görevini eksiksiz yerine getirmesinde görev alanında bulunan şüpheli durumları önceden tespit edebilme yeteneğinin olması büyük önem taşır. Şüphelenme genellikle şu durumlar çerçevesinde gerçekleşmektedir. Dış görünüş, bir kişinin veya aracın görünümünü belirtir ve farklı tarz elbise, araç tipi, renk, durum ve benzeri şeyler ortamda sorunlu bir durumun varlığının ipuçlarını oluşturmaktadır. Davranış, bir kişi veya araç tarafından uygunsuz, yasa dışı veya tuhaf görünen açık bir eylem, özel güvenlik görevlisinin dikkat etmesi gereken hususlardır. Zaman ve mekan, özel güvenlik görevlisinin park, depo gibi belli bir yer hakkında bilgisine dayanarak görev alanında belli saatlerde hangi faaliyetlerin gerçekleşeceğini bilmeli ve olağanüstü hareketliliği tespit etmelidir. Bilgi, kolluk kuvvetleri, başka memurlar veya vatandaşlardan alınan bilgiler şüphelilerin tespiti ve yakalanmasına önem taşır.
Organize suçlular ve davranış özellikleri. Özel güvenlik görevlilerinin görev bölgesi içerisinde kontrol noktaları, nokta hizmetleri ve devriye görevlerinde bulunan organize suçluların temel özelliklerini ve yaşam tarzlarını bilmesi, olayların gerçekleşmeden önlenmesi veya suçlunun tespiti açısından önem taşımaktadır. Organize suçluların temel özellikleri şunlardır. Hemen hemen mağdurla aynı yaşta, genellikle aynı ırkta ve renktedir. Organize suçluların zeka seviyesi normal veya normalin üzerindedir. Bu kategorideki suçluların hayatında bir kadın vardır. Genellikle evlidir ya da bir partner, partneri vardır. Giyim ve vücut yapısı bakımlıdır. Psikolojik bir hastalık tanısı genellikle konmamıştır. Orta sınıf insanların yaşadığı bölgede yaşar ve orta sınıfın sahip olduğu araç sahibi, sahibidirler. Araçları temiz ve bakımlıdır. Suçlu genç yaşlarda ise genellikle bölgede sembol kabul edilen ve maço tipli araçları kullanırlar. Daha önce cinsel suçlardan ya da şiddet suçlarından ceza almış olabilirler. Or- organize suçluların genel davranış özelliklerine bakmak gerekirse toplum içerisinde hitabeti, insanlarla ilişkileri iyidir. Arkadaş canlısı gibi görünür ancak bir süre sonra bencil biri olduğu ve rol yaptığı anlaşılır. Toplum sorunlara duyarsızdırlar, toplum sorunlarına ve sadece kendi menfaatlerini düşünürler. Annesi ya da ebeveyn figürü tarafından fiziksel veya cinsel istismara uğramışlardır. Suç işlemeden önce iş, para ya da kadın gibi sorunlar olabilir ve silahlara düşkünlükleri vardır. Çevresinde kadınlara düşkün bir erkek imajı oluştururlar. Çok sayıda kadınla randevulaşmakla övünürler. Sık sık seyahat eder, iyi araç kullanır, mağdurlarını arama sonucunda tespit ederler. Tehdit edildiğinde bir süre sonra saldırgan tavırlar sergiler, tartışma kültürü yoktur, kin tutar ve öfkesini dışa vururlar. Çok iyi rol yapar, gözyaşlarıyla insanları etkilemeye çalışır ancak hatalarından ders almaz ve aynı suçu defalarca işleyebilirler. Organize olmayan suçlular genelde olay yerinden olayı hatırlatacak eşya alırlar. Organize suçlular ise mağdurun elbise, mücevher gibi değerli eşyalarını alırlar ve fantezisinin devamı için hayatındaki başka bir kadına hediye ederler. Gerçekleştirdiği olayların haber çıktılarını saklarlar, günlük haberleri takip ederler. İşlediği suçlar hakkında kork- sokak konuşmalarını öğrenmek için polisin ve özel güvenlik güçlerinin sıklıkla uğradığı mekanlarda bulunmaya çalışırlar. Buralarda güvenlik güçlerine bilgi vererek yanlış yönlendirmeye çalışırlar. Toplumda daha sık görülen organize olmayan suçluların temel özellikleri ise şu şekildedir. Organize suçlulardan farklı olarak mağdurun yaşı bu suçlular için önem taşımaz. Mağdur kişi yanlış yer ve zamanda olay yerinde bulunan kişidir. Genellikle suçlu ile aynı ırktandır. Genellikle on yedi yirmi beş yaş arası izole hayat geçirirler. Genellikle bu suçlu tipi erkektir ve bekardır. Zeka seviyesi ortalamanın altındadır ve anormal bir kişilik olarak kabul edilmektedir.
Sosyoekonomik düzeyi orta sınıfın altındadır. Genellikle havadar bir mekanda yalnız yaşar ya da ailesiyle veya kendinden çok yaşlı kadın akrabasıyla yaşamaktadır. Genellikle kendi aracı yoktur ya da hurda ve eski model bir araç kullanmaktadır. İkametgahına yakın yerde suç işlemektedir. Hırsızlık, röntgencilik, teşhircilik gibi suçlardan sabıka kaydı olabilir. Toplumda ruhsal sorunu olan depresif bir kişilik olarak tanımlanır ve muhtemelen depresyon tedavisi görmüşlerdir. Organize suçlulardan farklı olarak yalnız yaşarlar, yakın arkadaş çevresi yoktur, çekingen ve sessizdir. Maddi olarak yetersizdir, kötü bir imajı vardır ve kıyafetleri eskidir. Tepkilerini hemen göstermezler, kızgınlık ve korkularını içine atarlar. Babasının sürekli işi olmayabilir ve küçüklüğünde aşırı baskı altında büyümüş olabilir. Medyayı takip etmezler, kurnaz değillerdir organize olmayan suçlular. Suçu planlı işlemez, çılgınlık ruh haliyle aniden saldırır. Mağdura şiddet uygulayarak anında etkisiz hale getirmeye çalışır. Olay yerine yakın mesafede yaşarlar ve cesedi gizlemeye çalışmazlar. Bu tarz kişiler suç işledikten sonra genellikle aşırı alkol alma ya da ilaç kullanma gibi önemli davranış değişiklikleri gösterirler. Organize olmayan suçlar, organize suçların aksine olay yerinden değerli eş, eşya değil, anı olması için herhangi bir eşya ya da elbise parçası alma eğilimi gösterirler. Şüpheli araçlar ve kontrolünde dikkat edilecek hususlar. Şüpheli araçların yakalanması ve suç delillerinin elde edilmesinde olağan dışı bir yapıya sahip araçların özel güvenlik görevlince tespiti önem arz eder. Şüpheli, şüpheli araç ve sürücüsü, sürücü belirtileri şunlardır. Araç plakasının olmaması, uzun süreli park ya da kurallara aykırı park, aracın olağan dışı tozlu veya kirli olması, iç mekan görünümünü engelleyen renkli camlar, araç için dağınık olması, araç ağırlığına göre aşırı alçak lastikler, açıkta kalan tel ya da kablo, kritik öneme sahip mekanlara yakın park edilmesi, araçta fazla anten bulunması, sıvı sızdırması, araç içinden gübre, propan gibi şüpheli kokuların gelmesi, sürücünün aşırı terlemesi ya da sinirlik hali, araç içindeki şüpheli paketler, araç plakalarının eksik olması. Şüpheli araçların kontrolünde sayacağımız hususlara dikkat edilmesi gerekir. Bunlar arama esnasında özel güvenlik görevlisi öncelikle kendi can ve iş güvenliğini sağlamalı, sakin ve dikkatli olmalı. Özel güvenlik alanına giriş çıkış yapan tüm araçlar kaydedilmeli. Park yerleri gezilmeli ve çalıntı araç olup olmadığı kontrol edilmeli. Aynı, aynı noktada uzun süre park eden araçlarla her gün aynı yerde park eden araçlar kontrol edilmeli. Terör faaliyetlerinde kullanılan araçlar genellikle çalıntı ve kayıp araçlar oldukları için araç tescil belgeleri kontrol, bilgileri kontrol edilmeli, plaka kontrolü yapılmalıdır.
Araç kontrolleri esnasında sürücünün ya da araçta bulunan kişilerin aşırı terlemesi veya sinirli hareketlerde bulunması suçluluk belirtisidir ve kimlik kontrolünün yapılmasına özen gösterilmelidir. Çalıntı araçlarda genellikle bir zorlama unsuru bulunur. Bu nedenle araç camlarında kırık, kapılarda zorlama belirtisi olup olmadığı kontrol edilmeli. Aşırı alçak lastikli araçların bomba yüklü olma ihtimali bulunduğu için yükleri kontrol edilmeli. Araç içerisinde silah, suç aletleri, şüpheli kokuların varlığı kontrol edilmelidir. Bina kontrolünde dikkat edilecek hususlar. Özel güvenlik görevlisi görev alanında bulunan binalara yönelik tehditleri algılamak, engellemek ve geciktirmek için gerekli tedbirlerin alınması gerekmektedir. Özel güvenlik görevlinin bina kontrollerinde dikkat edecekleri başlıca hususlar şunlardır. Terör saldırısı veya doğal afetlerde binanın boşaltılması yönelik tahliye prosedürü iyi bilim öğrenilmeli ve kriz merkeziyle temasa geçilmeli. Bina ile ilgilisi olmayan kişiler gözlenmeli, mümkünse çevreden uzaklaştırılmalıdır. Binada çalışan temizlik işçileri ve mesai saatleri iyice incelenmeli. Görevlilerin girebileceği ve giremeyeceği yerlere dikkat edilmeli. Bina kontrolü öncesinde iç ve dış aydınlatmalar yeterli olmalıdır. Binalarda az kullanılan bölgelerde, yani depo, tuvaletler, çöp bidonları, asansör boşlukları gibi yerlerde kişilerin saklanması ya da bomba benzeri sabotaj malzemelerinin koyması kolay olacağı için bu alanlar daha sık kontrol edilmeli. Kişi ve mal giriş çıkışlarında belirlenen kurallara uyulması sağlanmalı. Dükkan veya binalardaki camlarda kırık veya çatlak olup olmadığı kontrol edilmelidir. Bina kapı ve pencerelerinde zorlama ve kırılmanın varlığı kontrol edilmeli. Bina içerisinde yabancı şahısların tespiti halinde amirine ve kolluk kuvvetlerine bilgi vermeli. Destek ekipler gelene kadar korunaklı bir mesafede gözlem yapmaya devam edilmeli. Yangın, deprem gibi tabii afet durumlarında ve imdat istenmesi halinde görev alanındaki iş yeri ve konutlara girilmelidir. elli bir seksen sekiz sayılı kanun madde yedide sayılmaktadır bu madde arkadaşlar. Tatil günleri veya mesai saatleri dışında binada bulunan açık kapıyla ilgili olarak amire bilgi verilmeli. Kapının kilitlenmesi gerekiyorsa iş yeri sahibine haber verilmeli. Kapı görevli tarafından kapatılıyorsa rapor tutulmalı veya iş yeri sahibine not bırakılmalı. Hırsızlık gerçekleşmişse amire ve kolluk kuvvetlerine haber verilmelidir. Devriye hizmetlerinin yerine getirilmesine dikkat edilecek hususlar. Devriye görevinin temel amacı görev alanı içindeki bölgeleri denetlemek, can ve mal kaybına yol açması muhtemel durumları tespit edip raporlamaktır. Vatandaş çağrılarına yanıt vermek ve acil durumlara müdahalede bulunmak, genel emniyeti ve caydırıcılığı sağlamak ve işlenen suçların faillerin takibi ve delillerin kolluk kuvvetlerine emniyet içerisinde ulaştırılmasını sağlamaktır. Sorumluluk alanı içerisinde devriye görevi araçla yürüyerek ya da bisikletle gerçekleşebilir. Yaya gerçekleştirilen devriye görevinin avantajları vatandaşa ya da çalışanlara yakın temas sağlaması, kalabalık ortamlarda daha rahat hareket alanı sağlaması, yakın müdahaleye ve olay sonrası tedavi hizmetine imkan vermesidir. Yaya devriyenin dezavantajı ise devriye alanının sınırlı olması, takip olanağının sınırlı olması ve iletişim olanaklarının kısıtlı olmasıdır.
Motorlu devriye hizmeti ise daha yüksek hız ve hareketlilik sağlar. Özel güvenlik görevlisinin daha korunaklı bir ortamda bulunmasına imkan tanır. Vatandaşlar veya çalışanlar ile yakın temasın bulunmaması ve yakın müdahale imkanının olmaması motorlu devriye hizmetinin dezavantajlarını oluşturmaktadır. Devriye görevinin yerine getirilmesinin öncesinde ve sonrasında özel güvenlik personelinin belirteceğimiz temel hususlara dikkat etmesi gerekir. Bunlar: devriyenin dış görünüşü tertipli ve üniforması temiz, ekipmanları eksiksiz olmalı. Görev esnasında karşılaşılacak sorunlara müdahale esasları, görev ve sorumlulukların çerçevesi çok iyi bilinmeli. Görev belgesi iyi tanınmalı. Görev belgesindeki halk ile iletişim güçlü olmalı. Halkın güven ve desteği kazanmalı veya çalışanlar. Devriye sırasında bir noktada çok fazla durulmamalı, vatandaşlar veya çalışanlar ile gereksiz konuşmalardan kaçınılmalı. Motorlu araçla yapılan devriye görevinde araçtan sık sık inilerek güzergah kontrol edilmeli, trafikte çok hızlı gidilmemeli, park halindeki araçların yakında, yanında kısa süre durulmalı ve etraf incelenmeli. Her zaman aynı güzergah dolaşılmama, kısa dolaşılmamalı, kısa duraksamalar ve ani dönüşlerle görev çevresi iyi gözlenmeli, ücra köşe ve dönemeçlerde dikkatli hareket edilmelidir. Devriye görevinde mümkün olduğunca trafiğe karşı, trafiğe karşı yürümeli, binaların camlarında ve kapılarda kırık ya da zorlama olup olmadığına dikkat edilmeli ve kapı etrafında gezinen kişiler gözlemlenmelidir. Gerek duyulduğunda düdük, telefon, telsiz ve silah atışı ile ihbar yapılmalı. Gerektiği hallerde amire, kolluk kuvvetlerine, itfaiye ve sağlık kuruluşlarına haber verilmelidir. Nokta hizmetinin yerine getirilmesine dikkat edilecek hususlar: kritik bölgeleri, tesisleri veya tek bir kişiyi korumak amacıyla en az bir özel güvenlik görevlisi tarafından yerine getirilen nokta koruma hizmeti sunumunda şu hususlara dikkat edilmesi gerekir. Nokta olarak belirlenecek yerin geniş bir sahayı göstermesi ve özel güvenlik görevlisinin tam tesisatlı olarak görevde bulunması gerekir. Nokta hizmetinin sunulacağı alanda özel bir bölüm ayrılmadığı takdirde nokta nöbet personelinin yemek yememesi, noktada nöbet personelinin yemek yememesi, çay ve kahve içmemesi gerekmektedir arkadaşlar genel olarak. Koruma ve güvenlik şefinin bilgisi olmadan görev yerinden ayrılmamalı. Koruduğu kişi veya bölgeyle ilgili ayrıntılı giriş çıkış bilgilerine sahip olmalı. Gözetleme ve dinleme yapmalı. Görev alanına kimsenin izinsiz girmemesine dikkat etmeli. Şüpheli şahısları izlemeli ve sarhoş, seyyar satıcı ve dilencileri uzaklaştırmalıdır. Genel kolluk tarafından yakalanması yönünde bilgi gelen şahısları yakalayarak teslim etmeli. Görev bölgesinde gelişen olaylar hakkında amirine bilgi vermelidir. Kontrolsüz bırakılan alanların oluşturduğu tehlikeler. Belirli saatlerden sonra boş kalan veya sürekli olarak terk edilmiş olan mekan veya bölgeler keyif verici madde yani tiner, uyuşturucu gibi maddeleri kullananlar, kanun kaçakları ve suç işleme potansiyeline sahip bireyler için uygun bir ortam oluşturmaktadır. Ebeveynlerin gözlem yapamayacağı kadar büyük ve veya kalabalık olan oyun alanlarında çocuk kaçırma olayı veya açıkta bırakılan unsurların çanta, çocuk arabası ve benzeri şeylerin çalınmasına uygun bir ortam oluşturmaktadır.
Terk edilmiş veya girişi kontrol altında olmayan boş binalar suçluların sakınması veya terör faaliyetlerinde kullanılması mümkün silah veya mühimmatın saklanması için uygun ortam oluşturmaktadır. Aynı şekilde terk edilmiş veya girişi kontrol altında olmayan boş binalar gerekli bakım ve kontrolleri yapılmadığı için özellikle ahşap ve yığma kapılı yapılar yıkılma ve yangın gibi fiziki tehlikeleri de barındırırlar. Potansiyel tehlike taşıyan unsurlar. Potansiyel tehlike oluşturan ve özel güvenlik görevlisinin dikkat edilmesi gereken unsurlara bakalım, bakmak gerekirse güvenlik tedbirleri alınmamış inşaatlar, güvenlik önlemi olmayan merdivenler, derinliği bilinmeyen veya görünmeyen su birikintileri, açıkta bırakılan yanıcı veya patlayıcı maddeler, terk edilmiş araçlar, boş bırakılmış havuzlar, kontrolsüz bırakılmış su kuyuları, hasar görmüş veya yetersiz kamu altyapılarının oluşturduğu tehlikeler, hasar görmüş veya yetersiz kalmış kamu altyapıları zamanında onarılmadığı veya gerekli iyileştirmelerin yapılmadığı durumlarda önemli tehlikeleri de beraberinde getirir. Örneğin bozulmuş yollar veya başkaca bir çalışmadan dolayı kazıldıktan sonra açık bırakılmış çukurlar kazalara sebep olabilir. Benzer şekilde yeterli aydınlatma altyapısının olmadığı sokak ve alanlar suça teşvik eder bir hal alabilir. Bu tarz durumlarda ortaya çıkabilecek sorunlar yüzünden gerekli tedbirleri almamak ve ilgili otoritelere, otoritelere bilgi vermemek hukuki sorunlar doğurabilir. Kış mevsiminde yolların tuzlanmaması ve gerekli uyarıcı levhaların yerleştirilmemiş olması yaralanmalı veya ölümcül kazalara neden olabilir. Bakım ve temizliği yapılmamış rögarlar aşırı yağışlarda çevrede su baskınlara ve, ve ona bağlı olarak boğulma, yaralanma gibi hayati zararlar meydana getirebilir. Kontrolsüz ve bilinçsiz yapılan bu kazı faaliyetleri su boruları, gaz sistemleri ve elektrik tesisatlarının zarar görmesine neden olabilir. Açıkta bulunan elektrik kablolarının fırtına, bakımsızlık veya sabotaj yüzünden kopması veya gerekli önlem alınmadığı için yıkılan elektrik direkleri de önemli ölçüde tehlike oluşturur. Tehlikeli madde sızıntısı veya radyoaktif maddelerle temas ihtimali de önemli tehlikeleri beraberinde getirmektedir. Yangın merdivenleri ve acil çıkış kapılarının kullanılamaz durumda olması da büyük tehlike oluşturmaktadır. Bu tarz durumlarla karşılaşıldığı zaman özel güvenlik personelinin yapması gerekenler şunlardır. Öncelikle tehlike oluşturan bölgeden diğer insanlar uzak tutulur. Gerekirse bölge güvenlik şeridiyle çevrelenir. Bunun mümkün olmadığı durumlarda sesli uyarı yapılarak diğer insanlar bölgeye yaklaştırılmamaya çalışılır. Kopmuş elektrik teline temas etmiş birisi varsa yalıtkan bir cisimle, ahşap veya plastik sopa ile kişinin tel ile teması kesilir. Ardından ivedilikle sağlık ekiplerine haber verilip ilk, ilk yardım esasları uygulanır. Yanıcı veya patlayıcı ile radyoaktif madde sızıntılarında çevredeki insanlardan bölgeden mümkün olduğunca hızlı bir şekilde uzaklaştırılır ve sigara, çakmak gibi ateşleyici unsurların bölgeye yaklaşması engellenmeye çalışılır. Ardından itfaiye, ivedilikle itfaiyeye haber verilir. Su borusu veya kanalizasyon hasarları neticesinde çevredeki bina ve tesislerde su baskını riski oluşuyorsa söz konusu binaların ivedilikle boşaltılması sağlanır. Yangın merdivenleri sürekli kontrol edilerek kullanılabilir durumda olduğundan emin olmak gerekir. Ayrıca acil çıkış kapılarının kilitli bırakılmaması da büyük önem taşımaktadır arkadaşlar. İş yeri ve çevresinde özel güvenlik görevlisinin yapması gerekenler. Özel güvenlik personeli görev yaptığı iş yerinin fiziki mekanları ve sınırları hakkında yeterli bilgiye sahip olmalı. Çalışma saatleri içinde ve dışında olası güvenlik risklerine yönelik olarak gerekli tedbirleri almalı ve varsa elektronik izleme sistemlerinin çalışır durumda olduğundan emin olmalı. İş yerinin büyüklüğüne göre yeterli sayıda özel güvenlik görevlisi giriş ve çıkışları kontrol etmelidir. Gözlem, X-ray veya elle arama şeklinde. Tabii elle aramanın istisnaları var. İş yeri içinde ve çevresinde yeterli ışıklandırmanın olduğundan emin olunmalıdır. Varsa güvenlik kameralarının çalıştığından emin olmalı. Ayrıca güvenlik kameralarında elde edilen görüntülerin olduğu ekranlar sürekli takip edilmeli, asla bo- boş bırakılmamalı. Suç işleme potansiyeli olduğunda şüphelenilen bireyler uzak takipte izlenmeli ve gerekirse kanuni yetkiler dahilinde işlem yapılmalıdır. Özel güvenlik görevlileri ve iletişim, yani iletişimin önemi. Özel güvenlik görevlilerinin görevlerini yapmalarındaki en önemli süreçlerden biri de birbirleri veya diğer güvenlik birimleri arasındaki iletişim oluşturur. Birden fazla özel güvenlik görevlisinin görev yaptığı yerlerde olası tehlikenin bildirilmesi veya destek istenmesi iletişim konusu büyük önem taşımaktadır. Bu bakımdan özel kanal kullanan telsiz sistemleri, bas konuş özellikli telefonlar gibi iletişim ihtiyacını hızlı ve kesintisiz sağlayacak teknik ekipmanın varlığı nitelikli bir özel güvenlik hizmeti için olmazsa olmaz unsurlar olarak karşımıza çıkar. Bu amaçla kullanılan ekipmanlara ilişkin olarak şu işlemlerin yapılması gerekir. Ekipmanlar sürekli açık tutulmalı ve kolaylıkla ulaşılabilir olmalı. Söz konusu cihazlar taşınabilir olduğundan bataryalarında yeterli doluluk olduğu sürekli kontrol edilmeli. Azalma durumunda ya yeniden şarj edilmeli ya da batarya dolusuyla değiştirilmeli. Bu ekipmanlar tercihen, tercihen kulaklıkla kullanmalı. Zira söz konusu ekipmanları kullanırken ellerin serbest kalması faydalı olacaktır. Devreye görev alan özel güvenlik hizmetlerinde önceden belirlenmiş aralıklarla veya diğer istasyonlar sürekli bilgilendirilmelidir. Merkez veya diğer istasyonlar. Bu özel güvenlik görevlisinin durumu ve haber veremediği tehlikenin tespiti açısından önemlidir. Söz konusu ekipmanlarda yapılan görüşmelerin belirli bir süre saklanması da sonradan tespit edilecek istenmeyen durumların analizinde önem taşıyabilir. Telsiz veya telefonla yapılan görüşmelerde anlaşılır ve kısa konuşmalar da oldukça önemlidir. Zira olası yanlış anlamalar gereksiz sıkıntıların doğmasına neden olabilir. Bu araçlar gereksiz yere kullanılmamalı. Özellikle acil ihtiyaç duyulan anlarda bu iletişim kanallarının gereksiz yere meşgul edilmesinden dolayı olası tehlikeler hakkında zamanında bilgi sahibi olmak imkansız hale gelebilir. Caydırıcı ekipmanlar, özel güvenlik görevlileri ve caydırıcı ekipmanlar. Çoğu zaman caydırıcı özelliğe sahip ekipmanların kullanılması özel güvenlik görevlilerinin işini kolaylaştıracak ve istenmeyen durumlarla karşılaşılmasını engelleyecektir. Bu bakımdan özel güvenlik görevlilerinin veya kullandıklarını kullandıkları araçların yani otomobil, motor gibi bu tarz ekipmanlarla donatılmış olması faydalı olacaktır. Bu maksatla özel güvenlik görevlileri personelinin taşıdığı, taşıdığı düdük, araçlarda monte edilmiş siren ve tepe lambası, görünür yerlere yerleştirilmiş kameralar, kameralar, kapı girişlerinde kurulmuş X-ray cihazları ve dedektörler görsel olarak da caydırıcı özelliğe sahiptir.
Özel güvenlik görevleri ve kayıt tutma. Bir özel güvenlik görevlisi için karşılaşılan olaylar hakkında analiz yapma ve kayıt tutma oldukça önemli bir durumdur. Bu bakımdan özel güvenlik görevlisinin gözlem yeteneğinin gelişmiş olması oldukça önemlidir. Bu gözlem yeteneği sayesinde suç işleme potansiyeli olan birisini tespit etmek veya olası bir saldırıyı önlemen, önlemek mümkün olabilmektedir. Olağan dışı olaylar yazılı kayıt haline getirilmeli ve ileride karşılaşılabilecek olası durumlarla ilgili olarak bir bilgi havuzu oluşturulmalı. Örneğin potansiyel bir saldırganın veya hırsızın olay yerinde önceden keşif yapması sık rastlanılan bir durumdur. İyi bir gözlem ve kayıt ile hem bir ziyaretçinin giriş çıkışı kontrol edilir hem de yetkisiz olduğu bir bölgeye girmeye çalışması da kayıt altına alınmış olur. Benzeri şekilde çoğu zaman çalışan personel için de bu uygulama yapılabilmektedir. Özel güvenlik görevlisinin fiziki görev alanına giren yerlerde araç plakalarının da kayıt altında tutulması gerekebilir. Saydığımız işlemlerin yapılması ve kayıtların tutulması ve saklanması için iş yeri yönetimi gerekli imkanları sağlaması da büyük önem taşımaktadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölüm buraya kadar, teşekkürler.